Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba yapıyoruz. Efsane girişimizi yaptıktan sonra bugün yine Brawl Stars çekiyorum. Yanımda kankam var, kupa kasıyoruz.
Evet, ben varım.
Telefonunda bir şey oldu. Tabletin işte bir şey oldu, kapandı. Tekrar açıyor.
Arkadaşlar şu an video başladığımı bilmiyorum. No.
Başlamamış onun videosu.
Ne oluyor lan?
Yine ben yeni Dynamite'ın oynayacağım. Çok çok olur. Kanka benim küsmüş, arkasını dönmüşler.
<laughs> Brawl Stars'a tekrar girelim. Ben şimdi başlayacağım ya arkadaşlar. Oyuna giriyorum şimdi.
Kota bir takım oluşturdu. Tamam yedi yüz adlı oyuncu katıldı. Tamam yedi yüz adlı oyuncu katıldı. Sonra boyu alacağım. Boğdan sonra evet, boyu istiyorum.
Boyu istiyor mu?
Tik. Tikten sonra ne gelecek? Güzel bir karakter gelsin artık.
sekiz bit.
sekiz bit. Güzel.
sekiz bitten sonra ne geliyor biliyor musun?
Hayır.
Emz geliyor.
Gerçekten mi? Em savaş kutusundan çıkmıyor muydu la?
Ya. Emz kupa yolu.
Hakikaten la.
Ama sekiz bin. Senin daha çok var. altı bin falan var. altı bin kupa lazım.
Ondan sonra kupa yolundan karakter marakter çıkmıyor.
Kupa yolundan ben... Hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta kupa kasacağız kankamla. O da Dynamite aldı az önce. Gördüğünüz gibi daha üç yüz. Sen dedin ya kanka. Ee, zaten kupa yolundan bir karakter çıkmıyor diye. Yo çıkıyor. Ne çıktı söyleyeyim mi?
Hı.
Ablam savaş kutusu açtı, kupa yolundan Sandy çıktı. Sandy.
Bana hiçbir karakter çıkmadı. Bir tek taktikle Carl'ı çıkardım. Taktiği uygulamasaydım onu da çıkaramıyordum.
<laughs> Arkadaşlar ben de taktikle e, Byron çıkardım.
Byron.
Abone olup like atsınlar mı?
Evet. On, abone olup like atın, yoksa o Byron'ı bana ver.
Duydunuz arkadaşlar.
Ya da hesabını bana ver.
Yok, o annem telefonda hesap. Nasıl vereyim annem telefonu sana? Bu hesapta Sandy falan yok ya.
Bir dakika, kaç karakterin kalmış senin?
Ha?
Senin kaç karakterin kalmış bitirmek için? Oo, bayağı az karakterin kalmış.
Bak on üç tane açılmamış karakterim var.
Benim?
Bakayım.
yirmi dokuz tane açılmamış karakterim var.
Öf. Kaç karakterin var ki senin?
Normalde on beş karakterim varmış lan.
Profiline bakayım. Çok kötü karakterleri var kanka. Yazık. Ya dalga geçmiyorum ama hakikaten yazık.
Anneannemin telefonunda pen çıktı lan.
Aynen pem. Bir çıktı bir de ben savaş kutusu açarak çıkarttım kankam arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, video bitince arkadaşlar. Ay, video bitince on dakika on dakika içinde yorum yapanlara hem yorumlarına cevap vereceğim. Kalp de atacağım. Çanı da açmayı unutmayın.
Biraz sus da ben de konuşayım.
E, zilleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Yani bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok konuşuyorum, biraz sus da ben konuşayım.
Konuş.
Arkadaşlar bu video yirmi dört saat içinde yirmi dört like gelsin. Neden yirmi dört like? Çünkü yirmi dört saatte kafiyeli.
<laughs>
Çok kafiyeli değil ama. Nasıl ama anında.
Yapayım mı o anlamda?
Saklan bir yere yap.
Kutunun, kutunun olduğu yere.
Aa, ben önüme bakmıyordum la. Hadi aldık, tamam. Öldüm. Full topuk topuk kanka topuk.
Kaç kaç kaç.
Kanka topuk.
Oha.
Pusuya düştük.
Aynen. Eksi üç yedim. iki yüz.
Sıfır yedi.
iki yüz oldu.
Sıfır. <laughs> En güçlü karakterin senin şu anda hangisi?
Arkadaşlar bayağı uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum. Biraz he arkadaşlar size şunu söyleyeyim ki bana Spike çıktı.
Nani'yi seç.
Spike çıktı. Arkadaşlar.
Bibi çıktı.
Bibi çıktı. Colette çıktı. Mortis çıktı. Piper çıktı. Şimdi hangi kutulardan çıktıklarına bakalım. Ee, e, büyük kutudan çıktı arkadaşlar Spike. Büyük kutudan çıktı. Bibi de büyük kutudan çıktı. E, Mortis ve Colette de arkadaşlar Mega'dan yedi yazdı çıktı ikisi aynı anda. Piper da savaş kutusundan çıktı. Edgar zaten bedava biliyorsunuz. on beş rütbe yaptım ben.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Ee, on iki bin dört yüz seksen sekiz kupaya da geldim. Bir dakika. Hangisi?
Lan.
Mortis'in arkası hiç güzel değil. O kadar bu otuz bir karakterin arasında onu mu buldun? Bla bla bunu bulmuş. İlk karakter.
<laughs> Shelly'yi buldum bla bla.
Oyun kastı lan bir an.
Aynen.
Ben de videodaydım değil mi?
Evet.
Benim videoda olduğumu unuttum.
Benimki kaybolmuş.
Arkadaşlar Yusuf'unki kaybolmuş. Hoş hoş yardım et, yardım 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 yardım. Aksesuar bastı kaçtı. Sen nasıl kankasın?
Ben böyle kankayı. Bak bak. Ya! Bum! Bum! Gördün mü? Bum.
Selam Mike.
İki tane ulti attım, gördün mü?
Gördüm nasıl attı.
Görmedim. Videodan bak, videodan bakarız ama yani. Dur.
Hı.
Bum.
Tabii dur lan, ben de öldüreyim. Ultim de olmadı benim daha. Ultim falan yok.
<laughs> Bakayım sıfır.
Dur onları ben öldüreceğim.
Aa, daha sıfır orada.
Arkadaşlar ben öldüreceğim onu.
<laughs> Gazda öldü. <laughs>
Korktu senden.
Hemen hesaplaşma oldu ya. Aa, kaybolmamış. beş dakika. Videodan bakarsa iki ulti attığına, tamam.
Benimki. Tamam benim benimki kaybolmuş la.
Benimki kaybolmamış. Saklanmış arkadaşlar. <laughs> Saklanmış ya.
Kanka bir dakika. Ay yok, benimki de kaybolmamış, tamam. yedi dakika olmuş lan.
beş.
Seninki nasıl beş dakika oluyor, benimki yedi dakika oluyor lan.
Vallahi onu hiç anlamadım. Ha, galiba kayboldu, geri geldi. yirmi bir rütbe yapacağım. Ha yok, yapamam.
Ne?
beş yüz elli kupada yirmi bir rütbe.
Ne?
Bu da dört yüz seksen sekiz. Son o ikisini al. O ikisini al demiştim.
Hangi?
Bu ikisi.
Ben onları görmedim bile.
Ya kanka bari bunu alaydın da kıraydın ya. Ya sen ne kadar saçma birisisin ya.
Evet ben çok saçmayım.
Kaybolmuş.
Kaybolmamıştır. Ben de kaybolmuş gözüküyor ama kaybolmamış.
E o zaman ben nasıl videoyu bitireceğim sonra? Kaç dakika olduğuna nasıl bakacağım? Anam burada birisi var.
Videoyu bitiririz. Anam B var. Bibi var. B ve Bibi. B ve Bibi. Oha Piper varmış lan, ulti attı bana.
Hani B ve B B'ydi? Arsen.
B ve Bibi e, ne?
Arsen'i öldürdüm. Arsen.
Arsen mi? Ar Arsel mi?
Arsen.
O kim lan kitap adı?
Kitap atan mister P.
mister P. mister B olsaymış.
O da çanta atıyor, kitap atmıyor.
Kitaba benziyor. Bu kim? Sen kimsin? Lan! Şu ultiyi kır kanka. Bu ne, ulti mi?
Hı hı.
Nasıl ulti? Kırılsın. Kanka biz öldük.
Ben geldik. Benimki kaybolmuş mu şimdi bir
Demiştim öldük mü? Bildirim geldi.
What?
Yerde oluyor bak. Sıfır kupa.
Kanka dört yüz seksen sekiz kupayı da dört yüz doksan dört kupa oldu. Meğersem eksi dört aldım. Bir dakika.
Ben de sıfır aldım.
Ben bir bakayım.
Ana kaybolmuş la.
La benimki kaybolmuş la.
Ana kaybolmamış la.
Benimki kaybolmuş la.
Görüşmek üzere la. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın la.
Yok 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 yok.
Bay bay la.
La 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 la.
Yorum yazın la.
La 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 la.
Bu videoya yirmi dört saat içinde yirmi dört like gelecek la.